Arkadaşlar bugün sizle beraber acılı yapalım. 4 kilo domatesden, Bursa domatesinden aldım, yıkadım, doğradım. Yarım kilo kadar biber, acı ve tatlı karışık, tuz, 1 su bardağı zeytinyağı ve 1 kelle sarımsak kullanacağım. Hepsini robottan geçirip kavuracağım arkadaşlar. Başlayalım. Biberleri robottan geçirdim. Bir bardak zeytinyağı koyuyorum. Kırmızı biber koymayacağım <clears throat> bu sefer arkadaşlar. Altını yakalım, kavuralım. Bu kavruldu. Biraz kavuracağız zaten. Şimdi domatesleri rendeden geçirdik bir kısmına. Bunu da katıyoruz içine. Karıştırıyoruz. Domateslerin hepsini robottan geçirip, yani rendeden de geçirebilirsiniz. Ben robottan geçirdim sadece. İyice de ezmedim, görüyorsunuz. Hepsini geçirelim, pişirelim. Pişmeye devam ediyor. Son domatesleri de robottan geçirdim. Ben bunu arkadaşlar kızartma üzerinde falan da kullanıyorum. Genellikle onun için yapıyorum zaten domatesli sos. Şöyle kaynayacak. Sıçrar arkadaşlar, altını çok açmayın. Büyük ocakta yapıp da her tarafa taşabilir, batırabilir. Ara ara karıştırın, dibi tutmasın. Bu bayağı bir kaynayacak şimdi. Şöyle bakın, iri iri. Robotta çünkü az robottan geçirdim. Çok döndürmedim. Bakın. Kızartmaların üzerine dökeceğim için acılı sosu bu şekilde yaptım ben. Kabuklarını da soymadım. Tercih etmiyorum zaten. Kabuklu olsun istiyorum. Karıştırıyoruz. İçine sarımsağını da koyuyorum arkadaşlar. Robottan da geçirdim. O da çok ince değil. Kalın. Çektim onu da. Biraz çektim. Çok çekmedim yani.
Kaynasın biraz daha. Çok sıçrarsa arkadaşlar üzerine bence kapak kapatın. Ben kapak kapatıyorum. Tuzunu da atalım. Burada 2 yemek kaşığı tuz var. 1 yemek kaşığı kadarını bir attım. Tuzuna bakacağım. Sonra tekrar gerisini öyle satacağım. Kaynamaya devam ediyor. 1 yemek kaşığı tuz iyi geldi. Kaya tuzu. Gerisini katmadım arkadaşlar. Şöyle bakın acılımız oldu. Şöyle tabağa koyuyorum. Şöyle suyunu da çekti. Şöyle bir tadına da bakalım. İyi oldu mu diye. Çok güzel olmuş. Çok acı değil, istediğim gibi. Herkes yapabilir arkadaşlar bunu. Şimdi şişelemeye geçelim. Kavanozları sıcak suda yıkadık, kaynattık. Dezenfekte ettik. Kapaklarını da aynı şekilde. Ben küçük kavanozlara koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Marketten aldığım şeyleri yabana götürmüyorum, şişeleri. Onları tekrar kullanıyorum. Kapak alıyorum tabi. Bunların hepsini dolduralım. Sıcak sıcakken kavanozlara dolduruyoruz. Ağızlarını peçeteyle siliyoruz. Dezenfekte ettiğimiz kapakla iki geri bir ileri kapatıyoruz arkadaşlar. Sıkıyoruz iyice. Ters çeviriyoruz. Ondan sonra bu şekilde dolduralım hepsini. Arkadaşlar 4 kilo domatesden, yarım kilo biberden bu kadar çıktı. Sosum bu kadar oldu. Bir tabakta yemek için küçük bir kahvaltı tabağı ayırdım. Kızartmaların üzerine çok güzel olur arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Beğenirseniz beğen tuşuna basın lütfen. Teşekkür ederim hepinize, afiyet olsun. Arkadaşlar ben kavanozların üstlerine şöyle tarihlerini ve ne olduklarını yazıyorum. Bir dahaki seneye kalırsa eğer bilgim olsun diye. Tekrar afiyet olsun hepinize.